Çanakkale vlog başlıyor arkadaşlar.
Ya oğlum. Paylaş poz kesme.
Çok gergin.
Değil mi? Ela'nın mı? Abi Ela'nın kanala abone bir like. Benden bir like. Hayırlı uğurlu olsun.
Bedendeler çünkü.
Kanka ne yapıyor bu?
Ne yapıyor arkadaşlar bu?
Kanka bunlar niye ön...
<laughs> Ben sizi çekiyorum kanka.
Ay ama burnumu içine çekiyor.
Gerçekten Ela gel zoom yap. İyi yolculuklar diliyorum herkese.
Ama Elif de benim vloguma çek.
Oha! Abartı iyice.
Arkadaşlar evet, yemek yemeye geldik şimdi.
Evet. Ya evet, buraya giderken, Çanakkale'ye giderken yine abim bıraktığında burada yemek yemiştik.
Yemeklerimiz mercimek çorbası, salata, <laughs> berrak ve soğana. <laughs> Ah limon, işte budur. İşte budur. Limonumuzu aldık.
Bir tane limon alacağım.
Sirke yok muymuş aga?
Aga sen çok...
Tamam yeter.
Eğer bu yağ çıkarsa.
Sen sirke mi koyuyorsun içine?
Ay aga ben çok seviyorum sirkeyi yemeyi. Ben hiç denedim daha önce.
Ben durup durup sirke bile içiyorum. Sen ne?
Ne?
Yemem kalkarım bunu zaten. Bak gör, izle izle beni izliyorum bunu.
İğrenç.
Ben bunu.
Mayonez kız mı erkek mi?
Erkek. Aa kız pardon. Ne dedim ben?
Erkek erkek kanka, iyi misin erkek mayonez?
Hayır. Kırmızı. Hayır.
Evet.
Tat renktir. Yani kızdır.
Hayır. Kırmızı tam bir iğrenç erkek rengidir. Beyaz da böyle saf kızdır yani. Anladın mı?
Siktir git kanka, iyi misin sen ya?
Ben seni döverim.
Polis çevirdi.
Ama ayağımda ayak.
Kanka.
Arkadaşlar odalara gidiyoruz şu an.
Denize bakıyoruz. Şurası benim koydum.
Hayır, denize bakmıyoruz galiba.
Oo!
Ya yola bakıyoruz ya.
Ya ne alaka ya?
Ay yola bak. Oha bak.
Hiç kimse yok mu orada? Oha. Tamam boş ver.
Hello. Hello.
Hello.
Sigara içeceğim.
Gel buraya, milletin odasını niye çekiyorsun?
Aa, ev turunu yaptım.
Fit check arkadaşlar.
Ev turu yaptık.
Aga bir şey diyeceğim. Yemek başlamış, biz gidiyoruz. Yemek başlamış mı? Böyle mi gidiyorsunuz? Evet.
Evet, şu an iyi değil.
Yemek başlamış mıdır?
Tamam.
Evet.
Bakın benim pijamama.
Saat 7'de başlamış.
Oğlum acıktım. Bakın Ece'nin pijamasına.
6-7 arası yazmış.
Evet.
Ben hiç aç değilim.
Bakın Yağmur'un pijamasına.
Ben çok açım. Ben sıfır.
Bakın Efe'nin pijaması yeşil kırmızı.
Sadece koca.
Biz Ecrin'le buraya geldim diye ben de
Lan Allah'ım beni.
Ayıcıklarım var.
Allah'ım beni.
Ayıcıklarım var bakın.
Sen ayrılacaksın. Barışacaksın, geri ayrıl çabuk.
Aga biz yemeğe iniyoruz.
<laughs> Şuraya bakın.
Burada arkadaşlar.
Sana ağlayacağım ben gece de buradan.
Neden?
Burada overthink yapmayalım.
Aga biriniz daha.
Arkadaşlar şu an böyleyiz. Odaya çıkıyoruz. Kapat.
Çok komik, çok komik. Arkadaşlar biz galiba biraz gasp ettik yani.
Arkadaşlar
Aga benim elime bakar mısın? 3 tane <laughs> Sen de mi aldın muz?
evet, iki tane alabildim ama elimde iki tane geldi.
Tam 5.
Tam burada.
Kapıyı açın.
Açar mısınız efendim kapıyı?
Baskın yedik. Baskın yedik.
Ne baskını?
Yalan. Şu an şaka yapıyorlar bize.
Salak mısınız?
Abla geldi. Bir fırlattı beni, sen nereye soktu bilmiyorum.
Ela'nın şey kot cebine soktu.
Cebe soktu. Kilitleyecektiniz işte oraları.
He?
Camı kilitleyecektiniz işte balkonu.
Aga bu arada kapıyı tıklattılar, girmediler ki.
Camı açtık.
Perde kapalıydı, bir çekti.
De öz mü dedi?
Kanka.
Öz mü?
Arkadaşlar gidiyoruz yemek yemeye.
Saçlarımı düzleştirdim.
Yemekhaneye. Arkadaşlar yemek yiyoruz.
Aynen bayağı. Benim yemeğime bak ama.
Hani bu pilav niye böyle sebzeli mebzeli?
Vodafone kullanan köylü.
Kanka burada. Kanka.
Ay elini ayak tırnağı bir de. Ayak tırnağı bir de.
Kanka nasıl yatacağız?
Burada biz yapmıyoruz.
Allah.
Neyi göstereyim?
Berrak kendi adımıza yatın.
Burada teras var. Şurası yatak var.
Burada tırnak var.
Tuvalet var. Şu an
Tırnak var, tırnak burada yatacaksın.
Tırnak var.
Ay oradan ölmezsin de hani bir yerin incinir.
Tut böyle beni de çek.
Doktor incinmişsin dedi. Bağırma gel.
Ayça mal mısın sen?
Bir de bağırıyor. Sen
Kanka bu merdivenler biraz dik yan olmalıydı. Eğim.
biraz <laughs> bir dimdikti bir de.
Eğim lazım. Yani. Değmiyor gel.
Birazcık daha yap. Değecek. Değdi.
Değdi. Ayça geliyor.
Ay şey.
Ayça yolda. Tam bağırma bağırma gel buraya.
Dikkat et.
Dikkat et bebeğim.
Aynen ya. Ay geri zekalı.
Gerizekalı mısın? Gelecekler bu ara odaya bakmaya.
Geldi.
Ben diyeyim size bu kadar ses.
Çok bağırdınız.
Tamam.
Geldi.
Devam.
Aga çeksenize şunu çıkarayım.
Ne kadar tatlı bir şey böyle. Böyle tatlış tatlış böyle minnoş minnoş böyle ponçik ponçik bir şey böyle.
Ben de buradan...
Ay burada video başlatmışım.
Bizi şu an. Makyaj temizliyoruz arkadaşlar. Gerçek yüzü ortaya çıksın.
Ayağımda çorap yok.
Bakmıyorum aşağıya. Bu zamana kadar böyle çoğu arkadaşım bak sivilce çıkarttın.
Bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Benim İleriden benim ayağımda hiç çorapsız gelmiyor biliyor musun?
Ben Elif'in bile ayağını görmedim biliyor musun?
Kim ayağını görmedim? Kime atıyorsun?
Kimsenin ayağını görmedim. Ela ilk yerden filan.
Kime atıyorsun? Kaan'a. Ciddi misin?
Tamam.
Berrak seni çok özledik ama bak.
Tamam.
Bak. Yarım saattir öyle mutlu oldu ki böyle zıplıyor. Bir şey diyeyim, bunların dışarıdan çöpü içeri almışlar. Bence biz öyle yapalım, içeride çöpümüz olsun. Ne dersin?
Dışarıda çöp var, onu al. Bir şey söyleyeyim mi? Yan oda odasını o kadar mantıklı kullanıyor ki Ejinler.
Hangisi? Ha.
Hani o kadar mantıklı kullanıyor ki.
Biz Ayça yüzünden şeyimizi koyamıyoruz dolaba. Ayça kızıyor.
İyi.
Anne. Anne seni çok özledim.
Neyi dolaba koyamıyoruz ya?
Bavullarımızı işte dolaba koydurmuyor Ayça.
Gerizekalı, ben koydurmuyorum. Sen iyice bizi karıştırmıyor musun?
Ay pardon.
<gasps> Ne?
Ananı sikeyim.
Gerçekten bu kendi özgür iradenle mi söyledin?
Hayır.
Kanka benle birlikte gelin. Lütfen korkma. Yasaktı lan kanka buradan.
Ne yasak?
Kanka odadan çıkmak yasaktı.
Gece mi?
Evet 11'den 11 çeyrekten sonra.
Odalar arasında geçiş yapabilirsiniz dedi. Odalar arasında gezebilirsiniz demişti.
Evet ama evet doğru. Kanka söyleyeceğiz.
Su istiyoruz diyeceğim.
Biz çok susadık. Kanka bağır.
Kanka ben bunları hep vloga ekleyeceğim. Siz şey yapmayın. Kasmayın kardeşim bu kadar. Kasmayın abicim bu kadar.
Kanka kaçınıyor? 0. Bismillah. Bismillah çok korkuyorum.
Ben şu an...
Ben çok korkuyorum. Vallahi neden? Oğlum bok gibi çıkıyoruz lan.
Evet oğlum ayında çok güzel. Doldurmaya gidiyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim. Açın.
Gel lan. Atatürk yapacağım.
Kanka foto çek. Durun.
Karım burası burası diyor. Ne yapıyorsunuz burada? Ne yapıyorsunuz burada?
Ne yapıyorsun?
Ne oluyor? Ne yapıyorsun sen burada? Çıkın buradan.
Beni çek beni. Ben bir kayınbabama yemek götüreyim.
Sen de oğlum.
Buyur baba. Buyur. Ela sen nasıl bu kadar güzel su dolduruyorsun aga?
Yarın bilardo oynayacağız ha.
Hele senden bahsetmiyorum kanka. Aga ben bilardo oynamayı denedim, çubuk biraz değişik durdu.
Nasıl oynayamıyorsunuz ya? Hadi gel oynayalım.
Oha bu kız çok havalı.
Alın bunu da doldurun.
Biz bilardo çekmeye gidiyoruz aga.
Kanka olmuyor bu arada.
Ben sence çubuğu nereye koydum biliyor musun? Ela'yı tek bıraktınız. Ela'nın garibanlık şaka mıdır ya?
Arkadaşlar iyi geceler. İyi geceler. Ayça iyi geceler. Ayça.
Götüne sok.
İyi uykular.
İyi geceler gel.
Tamam.
Hanımlar ben şarkı söyleyemiyorum.
Ne yapıyorsunuz ya siz benim kapımın önünde?
Ha? Halay çekiyorsun öyle bir geldi.
Arkadaşlar şimdi 57. Piyade Alayı şehidine geldik.
Yani kızlar söylemiş.
Hayır susun şu an vlogdayım. Ben Fatih bilmiyorum ki.
O video çekti zaten.
Gidiyoruz.
La biz binmişiz otobüse.
Bu ne oğlum?
Bir şey mi oldu? Ela. Bir şey mi oldu?
Hep üstümüze hep sinekler geliyor arkadaşlar. Sinek konuyor.
Sakın ağzınızı açmayın.
Arkadaşlar sinek var. Çok sinek var arkadaşlar. Kafamı kapattım sinekler gelmesin diye.
Siz hep ben böyle yaptınız.
Arkadaşlar şimdi geldik yemeğe.
Evet merhaba.
Yemeğimizi tanıtıyorum. İlk olarak suyumuz var.
Beni çekme ama.
Şöyle koyayım. Şöyle koyayım. Sonra ayran var.
O kadar açım ki. Çekin falan odaya çıkacağım.
Sonra böyle soslu makarna var. Tavuk var. Böyle bir sebzeli tavuk var.
Değil mi? Tavuk mu?
Böyle mercimek çorbası var.
Et sandım. Et.
Şimdi yiyeceğiz biz. Bye. Burada böyle. Bunlar kim? Bunlar ne yapıyor? Gülnaz hocam. <laughs> Gülnaz hocam.
Engelli misin kızım?
Kanka engelli misin?
Kanka engelli misin?
Engelli misin?
Ama razı olursan bir şey gel. Kanka engelli misin?
<laughs> Ayşe engelli misin?
Ayşe engelli misin?
Oh.
Çek.
Bu boş yalnız diğer tarafı. İnanmıyorum. Resmen kandırmalık.
Bak şu an bizim geldiğimiz yer burası.
Anlat hocam.
Evet.
Burası Kızılay.
Biz nerede kalıyoruz peki Ecrin?
Yürü.
Takip ediyorum seni.
Arkadaşlar takip edin. Şimdi şöyle söylemek. Ben bir kayınbabamıyım.
<laughs> Dışarı işte.
Ah keşke oyunlar oynamasa.
Suriye ordusu. Bu da lider.
Değil mi? Her yerde alabiliyorsun yasak.
Burası kuytu.
Oo.
Aa, bu sen video mu? Ben Ela her dakika video çekiyor.
Yine tozlar var ama o kadar değil.
Ağaçlar var arkadaşlar.
Kaledeki kadar değil. Arkadaşlar şöyle toplanın da burası biraz daha iyi kuytu.
Ne ağaçlar olmuş ya. Bu ne anlat?
Biraz bahsedelim. Şimdi deniz savaşları başladığı tarih 19 Şubat'tı ve öylesine seçilmiş bir tarih değildi.
Nasıl?
Sebebini zaten anlattık. Şimdi 19 Şubat'ta ilk olarak geldiklerinde amirallar
Üşüyorum. Buradan şey makinenin tutar beni çekin. Ay çık derken çıkma. Çık. Oğlum geçsene. Attım da. Aynen öyle.
05 aldım. Aga ne yapıyor? Kaldır kaldır.
Benim kamera var. Alsana telefonunu. Ne yapıyorsun?
Aga Ceylin ne yapıyor?
Ceylin sakin ol. Ceylin. Ceylin gel buraya. Ceylin buraya gel.
Gel lan buraya, kaçma.
Ceylin ne yapıyorsun? Gel. Tozlu burası.
Ceylin ne yapıyor?
Orada ne var ki?
Ne?
Ceylin çık oradan. Ceylin sen deli misin?
Tüm kanka var ya.
Üstün leş gibi oldu. Yapacak bir şey yok. Ceylin her yerin toz oldu.
Girmişken video çekseydim bari.
Çok güzeldi ama içerisi. İyi ki girdim.
Topraklarına bak.
Oh my god.
My şey.
Bana neden ağlıyorsun? Sanki konuşacak benimle.
My Şeyla. Ananı sikeyim.
Dedim ben.
Oh.
Abi sıcaktır geldik daha. Abi ne yaptık sıcaktır.
Öyle gör abi. Otobüse bin. Uuu, öyle bir ateştir.
Bir o kadar farklı şeyler söylüyorsun ki. Şaka mı?
Şaka değil.
Senin o koyan.
Belki beraber alırız. Ne oldu? Böcek mi girdi? Ağzına böcek girdi. Oha o nasıl bir tükürük?
Kanka böcek girdi. Böcek girdi.
<laughs> Böcek girdi. Böcek girdi.
Kanka şu an benim canım çekmiyor. Ama bekle bakalım geç.
Oh my god, my Sheila. My Sheila.
Kanka uyansana, ben burada ölürüm.
Kanka ne kadar şey gerçek.
Gerçekçi. Normalde savaşmaya gideceğim. Önemli bir olay konuşuyorlarmış Ela. Tepe. Abi çok dar alanlar bu arada. Ne var? <gasps> Aa!
Çok korktum.
Eli yok. El var orada. Eli kopmuş.
Eli kopmuş, eli kolu bacağı kopmuş. Diyorum beni gerdi burası.
Arkana bak, arkana bak. Gözü hareket ediyor kanka.
Aga dokunmasam mı? Aga sakallarına bak.
Eller çok korkunç.
Taarruz başlayınca birinci müdafaa hattının sağ cenahını teslim alacaksınız. Sessizce ilerleyin. Birinci hatta sigara içmek, yüksek sesle konuşmak kati surette yasaktır.
Merhaba yakışıklı. Ne haber?
Kafanı
Oh my god. My Sheila.
Ha gerçekten.
My Sheila. Bebek bu gerçek değil aga bu.
Ay bunu alın buradan. Bu yer beni çok etkiledi.
Bunlar o zamanki adamlar mı?
Otobüse inmeyi düşünmüyorduk. Ha?
Bunlar o zamanki adamlar mı?
Evet. Bir yer kaldı.
Bu taşı aldım. Bu taşı şey yapacağım. Anı kutuma koyacağım. Az önceki o cephanedeki yerden aldım. Oha! Oha! Kanka!
İnanılmaz gerçekten.
Kanka mal mısın? Ne oluyor, ne oluyor? Oo. Kanka.
Bugün Berrak'la ikimiz.
Bir şey söyleyeceğim olmayacak. Ha çekme diyorum.
Hepsi bu götler yüzünden. Bize işkembeyle ciğer var dediler. Ve biz yemeğe gelemedik.
Anneme işkembe var dedim.
Ha onu bunu geç, bizimkilerin hiçbiri yemeğe gelemedi. Biz sonradan geldik. Ayça yedi gitti.
Herkes yukarıda.
Bunun hesabı sorulacak. Gelecek yarın.
Evet Ela. Ay düşünsene 5 çekim böyle daha iyi.
Bugün arkadaşlar nereye gideceğiz bugün?
Ela bu hiç çok etkili çekiyor.
Bugün sadece olay feribotu biliyorum. Feribota bineceğiz.
Bu taraftan
Ela.
bugün arkadaşlar feribota bineceğiz.
Aga bir yandan da saçlarım düzleşti.
Berrak gibi yapsana bunu.
Aldık sizi. Ekmek görünce ağlarım.
Ekmek görünce çok duygulanıyorum.
Çilek balığı çok severim.
Çilek balığı.
Şu an ne
Şu an diyet haftasındayız.
Neden yemek yemiyor insanlar?
Diyet haftası.
Diyet haftası.
Arkadaşlar şimdi çıktık.
Ya beni de çek ya.
Arkadaşlar nasıl olmuşlar? Şu olmuş bacım. Evet arkadaşlar şu anda Bigalı köyündeyiz.
Asla ve asla.
Konum Bigalı köyü. Hocam merhabalar. Merhabalar. Bu Atatürk'ün evi.
O video çekti zaten.
Sen niye böyle çıktın?
Görler üşümez.
Hani askerler üşümezdi?
Üşümüyorum zaten.
Bir şey
Bir şey böyle ortak vlog mu yapsak acaba? Ben böyle çünkü gelmeden önce Yıldız ablayı falan çektim.
Gezisini bitirin, aşağıya alıyorum.
Tamam sen şey yap işte, at onları.
Ben de kaza yapıyoruz yani. Onu koyuyoruz.
Tamam onları da koyarım. Kaza yaptıkları. Kaza yaptıkları tam olarak şuraya, bu videoda. Buraya koyacağım.
Fark edildi bu ya amına.
Abi neler anlatacağım ya.
Evet, efekt de yapmıyorum. Oh, çok gerildim, şey yaptım. Çok heyecanlandım.
Fark ettim onu.
Bak yine gerçek insanlar.
İnşallah ödev falan verirler burayla ilgili de bize bu fotoğrafları koyar yaparız.
Bak yine yaşıyor Atatürk. Atam.
Bu atam Tabii atam.
Atama dokundu. Atam benim elimi tuttu.
Atam ellerim biraz şey oldu.
Atam sen kalk ben yatam. Çek. Eslem ne yapıyorsun ya? Bütün öttürdün ya. Öttürdün.
Alarm çalmaya başladı.
Kimse var mı? Aga bir şey o az önce şey dedim mi, sakın kolunuzu atıp fotoğraf çekinmeyin.
Çabuk çekil. Ben ne diyorum 2 saatten beri? Bana laf getiriyorsun.
Kim bu?
Bip de burayı.
Buraya yanına fotoğrafını koyacağım. Ah. Arkadaşlar otobüse geç kaldık. Arkadaşlar geziye geç kaldık.
Geç kalacağız. Sonra geç kalacağız.
Of çok yoruldum. Çok en sevdiğim yer oldu bu arada.
Benim en
Bir o cepheye gittim. Evet arkadaşlar eski sevgilimin yaşadığı yere geldik.
Aşkım ne alakam ben?
Ev ziyareti. Ev ziyareti. Eski sevgilimin ev ziyaretine geldik.
Çok
Ben gri kazağı da alacağım. Feribotta çok üşürsem onu giyeceğim. Bir de üstüme gri.
Ayazda serdim
Ama fotoğraf çekmeyken kesinlikle pembe pembe çıkacağım. Çünkü gri Çünkü dün normalde gri.
Ben de bunu giyeceğim.
Hadi bakalım izle.
Ay bu ne?
Bak ilk ama elin kirli değil.
Sen bana mı laf yapıyordun?
Aga bir saniye. Bir saniye aga. Eren bana yollasana bir, ben başlatamıyorum oyunu.
Ben çok kötü oynuyorum, gülmeyin bu arada. Melika çok ısrar ettiği için oynuyorum. Ama belli de olmaz. Belki de yalan söylüyor.
Yalan söylüyor bu arkadaş.
Yok gerçekten çok kötü. Bak.
Ah biraz daha alttan değil mi? Tamam.
Tam pozisyon.
Uy.
Oo.
Gir lan. Girme, girme. Aa. Yapma. Yapmayacaksın. Uy.
Tamam güzelsin, bana özelsin.
Şimdi Okay milyon.
Bak Abi evet, niye çaktırdın ki?
Çaktırdın ki? 2 dakika.
Salak mısın ya? Bağırdık.
Olan bir şey gerçekleşmiş. Şimdi gideceğimiz alan kerpiç yapının günümüze kadar geldiği noktalardan bir tanesi. Peki nasıl geldi? Orada resmini de göreceğiz. Çünkü zamanında toprakla kapanmış. Toprak o asma gelmesi
İşte sana bahsettiğim yerler buralar Jessica. Dicle, Hasankeyf, Mezopotamya. Birçok imparator buraya almak için.
Arkadaşlar Tuana'nın dedesi. Görüyorsunuz. <laughs> Arkadaşlar. Tuana dürüm yiyor. Maydanoz dürüm. Berrak zaten götürüyor. Evet arkadaşlar. Bugün bundan aldık. Fiyatını soranlar için 90 TL.
90 TL.
Ama otobüste hevesimizi kırdılar.
Evet,
çok basit dediler. Anında bulunuyor dediler.
Çıkarıyorum.
Tamam.
Bu ne? Okuyayım mı önce?
Ayça da burada oturuyor. Gelmiyor asla.
Şimdi okuyorum. Bu cinayet.
Ay, ne oldu?
Aga ben de o sese baktım.
Ne oldu? Elektrikler gitti Ayça.
Aga.
Hadi be.
Ona ben uyandım. Donuma sıçtım.
Aradım gülmekte yaşayacağım. İyiyim şuraya.
Ay peki ne kadar süre gitti?
Arkadaşlar kahvaltıya indik ve bizim son yemeğimiz. Gideceğiz. Evet gidiyoruz. İndik gidiyoruz arkadaşlar. Ve en sonunda da biz varız ya. Bu süre bizi gelene kadar. Daha makyaj bile yapmadık. Overthinklemiyorsun Melek. Arkadaşlar Tuana'nın gözlüğünü otelde kaybettik. Yani basmaya apacık. Kızın gözlüğü kayboldu. Sizce hangimizin bavulundan çıkacak? Ben Ela diyorum.
Ben de Ela'dan çıkacak. Abi ben her boku yaptım. Ve adamı Esra'yı Serdar'ı ben öldürdüm. Tuana'nın gözlüğünü ben çaldım.
Bak çaldın demiyoruz, düşmüş diyoruz. Ve ne yapacaksın sen Tuana'nın gözlüğünü çalarak?
Ela anasını sikti yani.
Arkadaşlar yine geldik okulumuza, evimize, honumuza. Hiç özlememişim. Çanakkale'yi daha çok özledim şu an. Şöyle.